Beyin sinir hastalığı diye biliyorum. Ama hiç karşılaşmadım.
Benim rahmetli annem de epilepsi hastasıydı. beş altı yaşlarındayken korkmuş. O korkuyla beraber geliyor. Devam eden yıllarda gençliğinde, yaşlarındayken zaten erken vefat etti. kırk bir yaşlarında vefat etti. Belirli sürelerle oluyordu.
Beyin hasarı ile ilgili de olduğunu biliyorum. Ya doğum sırasında ya da doğumdan sonra ortaya çıkan bir beyin hasarı olarak duydum.
Epilepsi hastalığının sebepleri çok değişkendir. Belki hastaların yarısında sebep bulamayız. Sebebin bulunmaması hastalığı dışlamaz. Sebebi bilinmeyen epilepsi olarak tanımlarız. Peki sebebi bilinen sebepler nelerdir? Aslında sinir sistemini, beyni etkileyen her şey epilepsiye neden olabilir. Yeni doğanda bebeğin oksijensiz kalması, doğum sırasında ciddi travmalar yaşaması, yeni doğan süt çocukluğunda enfeksiyon hastalıkları, ağır enfeksiyon hastalıkları, menenjit gibi, metabolik anomaliler, doğumsal metabolik anomaliler ya da doğumsal beyindeki yapısal bozukluklar, daha ileri yaşlarda ciddi kafa travmaları ya da beyin tümörleri, daha daha ileri yaşlara vardığımızda Alzheimer gibi bunamayla giden ya da diğer Parkinson hastalığı gibi nörodejeneratif hastalıklara eşlik ederek epilepsiyle karşılaşabiliriz. İleri yaşta beyin damar hastalıkları epilepsinin en sık sebeplerinden birisidir. Ancak epilepside tabii genetik sebepler de vardır. Bazı epilepsilerin daha ailesel olduğunu, daha kalıtımsal olduğunu da biliyoruz.